Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün saya çöreği tarifini hazırladım. Yozgat'ın meşhur tariflerinden bir tanesi olan saya çöreği tarifinin tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine 1,5 su bardağı süt ve 3 yemek kaşığı yoğurt ilave ettim. Birkaç saniye karıştırıyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Hemen ardından unun eklemeye geçeceğim. Tarifim için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Bu sırada unu yavaş yavaş ekleyeceğim. Kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Unu eklerken içerisine bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırdıktan sonra hemen elimle yoğurmaya başlayacağım. Şimdi unun tamamını ilave ettim. Spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Ortalama 3-4 dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hamurun ele yapışkanlık özelliği kaybolmuyor. Birazdan sizlere de hamurun kıvamını göstermiş olacağım. Hamurun yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Ele yapışkanlık özelliğini kaybetmiyor. Ellerimi temizledikten sonra tekrardan masanın üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamuru masanın üzerine alıyorum. Hamuru toparladım. Toplamda 6 eşit parçaya bölüyorum. Ve hemen ardından bezeleme işlemine geçeceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra servis tabağına bir miktar un serptim. Bezeleri servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerini kapatıp 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Kolaylıkla açabilmek için. Ara katına sürmek için 150 gram tereyağını erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve yağı bir köşeye kaldırıyorum. 10 dakikanın ardından bezeler çok güzel bir şekilde dinlendi. Hemen bezenin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütüyorum. Buradaki en önemli püf nokta ilk başta bol miktarda un kullanmamız, daha sonrasında un kullanmıyoruz. Bezeyi çok fazla büyük açmamıza gerek yok. Tepsi veya borcam büyüklüğünde açmamız yeterlidir.
Bezenin büyüklüğünü sizler de görüyorsunuz. Bu büyüklük yeterlidir. Yağlı kağıdın üzerine seriyorum. Her tarafına bolca tereyağı sürdükten sonra bir köşeye kaldırıyorum. Buradaki önemli püf noktalardan bir tanesi de bezenin her tarafına gelecek şekilde bol miktarda tereyağı sürelim ki çöreğimizin içerisi kat kat olsun. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha beze açma işlemini sizlere göstermek istedim. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serptikten sonra oklava ile döndürerek bezeyi büyüttüm. 6 tane bezeye de aynı işlemi uyguluyoruz. Açtığımız bezeleri üst üste alarak aralarına bol miktarda tereyağı sürelim. Yağlama işlemini tamamladıktan sonra tekrardan açma işlemine geçeceğim. Bu arada son bezenin üzerini yağlamayalım. Evet, yine masanın üzerine bir miktar un serptim. Yağladığım bezeyi masanın üzerine alıyorum. Açarken oklava veya merdane kullanmayacağım. Parmak uçlarımla bastırarak büyütebildiğim kadar bezeyi büyüteceğim. Sizler dilerseniz burada oklava veya merdaneden yardım alabilirsiniz. Evet, bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Tavanın tabanında kalan tüm yağı bezenin üzerine alıyorum ve her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. 6 tane beze için 150 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağı yeterli geldi. Evet, şimdi bezeyi sarma işlemine geçiyorum. Uç kısmından başlayarak sıkı bir şekilde sarmaya özen gösteriyorum. Şimdi biraz da sardığım bezeyi genişleteceğim. Şöyle avucumun içerisinde sıkarak bezeyi genişletmeye devam ediyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, şimdi bezeyi içe doğru sardıktan sonra tekrardan yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Üzerine streç filmle kapatacağım. Buzdolabına kaldıracağım. Ortalama 30 dakika veya 40 dakika boyunca buzdolabında bekleteceğim. İçerisindeki yağın tamamen donması gerekiyor.
40 dakikanın ardından bezeyi buzdolabından aldım. İçerisindeki yağ tamamen dondu. Bu sayede bezeyi yine kolaylıkla açmış olacağım. Burada yine merdane veya oklava kullanmıyorum. Parmak uçlarımla bastırarak bezeyi büyütüyorum. Tabi dilerseniz burada merdaneden de yardım alabilirsiniz. Bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Bu büyüklük yeterlidir. Fırın tepsisinin içerisine aldım. Üzerine bir adet yumurta sarısı sürüyorum. Çatal ile üzerine iz verdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında çöreği pişiriyorum. Dilerseniz üzerine kavrulmamış susam, çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Ben sade hazırlamayı tercih ettim. Fırında pişirirken lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Değişkenlik gösterebilir. Çöreğin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. Ortalama 30 dakika içerisinde çörek pişti ve fırından aldım. Üzerini kapattım. 10 dakika boyunca ilk sıcağının geçmesini bekledim. Şimdi bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Katları tek tek sayılan dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oldu. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.